Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kentleşme ve çevre sorunları bağlamında farklı bir konuyu irdeleyeceğiz. İslam kentleri olarak Bursa, Fez ve Bağdat kentleri üzerine konuşacağız. Yine başlamadan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin inşallah. Katıl butonuna tıklayıp da destek olabilirseniz çok sevinirim. Başlayalım. İslam uygarlığı sürecinde İslam kentleri, İslami kentler, Arap şehri, Osmanlı Türk şehri ve benzeri isimlerle farklı betimlemelerle karşımıza çıkıyorlar. Bu kavramların kendi örneklerini bütünüyle ifade etme sorunuyla karşı karşıya kalabildikleri belirtilebilir. Yalnızca Osmanlı şehirlerine bakıldığında bile birbirinden çok farklı örneklerin gösterilmesinde bunun en önemli etken olduğu söylenebilir. Ancak tüm bu zorlukların yanında daha önceki İslam şehri üzerine videomuzda da ifade ettiğimiz gibi mimari dinamikler, toplumsal dinamikler, ekonomi ve yönetim boyutu ile ilgili İslam uygarlığında kentler temel karakteristik unsurları bünyelerinde taşımaktadırlar. Bu videomuzda da inceleyeceğimiz örneklerde de bu benzeşen noktaları görebiliriz. Öncelikle Bursa şehri üzerine kısa betimlemeler, tanımlamalar yapacağız. Bursa'daki Bursa kentinin kentleşme sürecine dair ifadeler. Bursa'nın bin üç yüz yirmi altı tarihinde fethedilmesiyle kent hakkındaki genel bilgilerin de seyyahların anlatımlarından elde edildiğini görüyoruz. İbn Batuta on dördüncü asırda, Bernard de Broquière on beşinci asır, Evliya Çelebi on yedinci asır ve benzeri seyyahlar çalışmalarında Bursa'nın farklı yönlerine işaret etmişlerdir. İslami özelliğin en yüksek düzeyde yansıdığı örnek olarak bir Osmanlı kenti olarak fetihten kısa bir süre sonra örneğin kentin camiler, meclis, meclis, mescitler, medreseler, türbeler, tekkeler, dergahlar gibi İslami sembollerle bezendiğini görüyoruz. Bunun yanında her Osmanlı kentinin kendine ait bir velisi olduğu ve genellikle de kentin dışında bir tepenin üzerinde inşa edilen veli kabirlerinin İslami tasavvuf, İslam tasavvuf geleneğiyle İslam öncesi bir dağ inancını birleştirmesi de söz konusudur. Böylelikle de kentlerin kişi olarak kabul edildiği ve kentin ismini muhtevi bir evrad-ı ezkar okunduğu ifade ediliyor.
Bursa'nın en önemli, Bursa'nın önemi ilk Osmanlı şehirciliğinin şekillendiği kent olmasında yatıyor diyebiliriz. Diğer Osmanlı kentlerine örnek olmanın yanında Bursa daha Orhan Bey döneminden beri Doğu Batı ticaretinin önemli bir merkezidir. Kent batıdan İtalyan tüccarların, doğudan e, kervanların geldiği önemli bir merkezi konuma bürünmüştür. Önemli bir merkez haline gelmiştir. Bursa fetihle beraber sosyoekonomik açıdan Osmanlı Devleti'nin sürekli olarak önemli kentlerinden biri olmuştur. Kent özellikle ipek imalat ve ticaretinin merkezi konumundadır. Küçük atölyelerde yoğun bir biçimde ipek üretiminin olduğu ifade ediliyor. Kentin ilk pazar yerini Sultan Orhan bir bedesten ve han inşa ederek kurmuştur. Bu tesisler Hisar'ın hemen dibinden başlayarak sonradan yapılan hanlar ve bedestenler ile genişlemiş ve Bursa'nın kapalı çarşısı ortaya çıkmıştır. Bugün de bu bölge Bursa'nın ticaret hayatı açısından önem arz etmektedir. Toplumsal olarak bakıldığında ise kentin çok farklı etnik köken ve dini inanca sahip kişiye ev sahipliği yaptığı görülmektedir. Kent halkı önemli ölçüde Müslümanlardan oluşmakla birlikte Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler toplumun önemli bir parçası olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. Ayrıca ticaret, ziyaret ve kölelik gibi nedenlerle kente gelen farklı etnik kökene sahip kişiler de mevcuttur. Bursa'nın başkent olduğu dönemde sultanlar kentin farklı bölgelerinde kendi isimlerini taşıyan külliyeler, külliyeler yaptırmışlardır. İkamet alanları da bu külliyeler çevresinde gelişmiştir ve böylelikle de Bursa'nın Osmanlı dönemindeki kentleşme modeli ortaya çıkmıştır. Ancak başkentin İstanbul'a taşınmasıyla Bursa'ya ve özellikle söz konusu merkezi bölgeye verilen önemin azalmadığı söylenebilir. Örneğin ikinci. Beyazıt döneminde İstanbul Beyazıt'taki cami, kütüphane ve medreseye gelir sağlamak amacıyla bu bölgede Pirinç Han ve Koza Han inşa edilmiştir. Öte yandan on yedinci yüzyıl başlarından on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar kent oldukça durağan bir görünüm sergiliyor.
Osmanlı kentlerinde görülen iki büyük ana bölgenin Bursa özelinde de görülmesi mümkündür. Biri halkın oturduğu mahallelerdir. O mahallelerde Müslim ve gayrimüslim cemaatler ayrı ayrı kendi mahallelerinde mescit, kilise veya sinagog etrafında yerleşmişlerdir. Şehrin diğer ana bölümü pazar yeridir. Orada belli başlı idari üniteler, yani kadı mahkemesi, esnaf gelen kervanların indiği hanlar, kervansaraylar ve günlük alışverişin cereyan ettiği pazar yerleri ve çarşılar yer alıyor. Osmanlı binalarının ve sokaklarının İslam hukukuna olan sıkı sıkıya bağlılığı Bursa'da da kendini gösteriyor. Bina ve sokakların kontrolü ve denetimi kentin kadısıyla birlikte baş mimar, şehir emini gibi yöneticilere aitti. Her kent ve kasaba idari, adli ve belediye görevleri olan bir kadının idaresi altında kurulurdu. Şeriat ve İslam cemaati söz konusu olduğunda sultana karşı bir çeşit özelliğe sahip olan kadıların bu alandaki kararlarına kimsenin karışmadığı söyleniyor. Ticari hayatın merkezi olan pazarında kadının nezaretinde muhtesip tarafından idaresi söz konusudur. Diğer yandan başka kentlerde de olduğu gibi Bursa'da da çok sayıda vakıf vardır. Örneğin Bursa'da bin yedi yüz doksan bin yedi yüz doksan bir yılında dört yüz doksan altı adet vakıfın varlığından söz edilmektedir. Bu vaf-, bu vakıfların önemli bir kısmının amacı ihtiyaç sahiplerine yardımdır. Bu yardım, bu yardım vakıflarının da altmışının farklı mahallelerdeki yoksullara yemek verdiği, kırk beşinin ise benzer şekilde ihtiyaç durumunda olan esnafa yardım ettiği vurgulanmaktadır. Muhtaç durumda olanlara yardım eden vakıf sayılarına bakıldığında bir İslam kenti olan Bursa'nın önemli toplumsal sorunlarla ve adaletsiz bölüşümlerle karşı karşıya olduğu söylenebilir. Bursa kentine dair kısaca bunları söyledikten sonra şimdi de Fez kenti üzerine konuşacağız. Fez yedi yüz seksen dokuz yılında Mavlay İdris'in kararıyla Kuzey Afrika'da Fas'ta kurulmuş bir kenttir. Kentin planı çizilirken ve yapım aşamasında İdris'in şu duayı söylediği ifade ediliyor. Allah'ım, benim bu kenti inşa ederek ne gurur elde etmeye veya gösteriş yapmaya ne de ikiyüzlülüğe veya şöhrete veya kibre niyetli olmadığımı biliyorsun. Bu kentte sana ibadet edilmesini, bu dünya var oldukça kentte senin kurallarının, Kur'an'ın hükümlerinin ve Hazreti Peygamber'in rehberliğinin muhafaza edilmesini, sürdürülmesini istiyorum şeklinde bu duasını kaynaklar aktarıyorlar. Genel olarak İslam uygarlığı tarihinde ve spesifik olarak da İslam kentleşmesi üzerine yapılan çalışmalarda Fez önemli bir kenttir. Casablanca ve Rabat'tan sonra Fez, Fas'ın üçüncü en büyük kentidir. bin yüz otuz ve bin iki yüz altmış dokuz yılları arasında ise İslam'ın en büyük kentlerinden biriydi ve bilimsel ve dinsel karakteriyle önüne çıkmakta ve bu bilimsel ve dinsel karakteriyle biliniyordu. Fiziki yapısı eş merkezli daireler şeklindedir. Kentin, camilerin, hamamların, kütüphanenin ve mahkemenin toplumsal ve dini yaşamın merkezine yerleştirilmesiyle kurulduğu söyleniyor. Fez'in kentsel modeli şu şekilde tanımlanıyor. Her mahalle inşa edilmiş olan kapılarla kendini kentin geri kalanından izole edebilir. Ana arterlerin dışında çıkmaz sokakların sayısı çok fazladır. Açıkçası Kuzey Afrika'daki Müslüman şehirleri sokak planlarına göre inşa edilmemiştir. Sokakların konumu binaların düzenlenmesi sonrasında kararlaştırılmıştır. Sonuç olarak da evler arasında dolambaçlı çok sayıda çıkmaz sokak vardır. Fes hakkında çalışmalar yapan Titus Burckhardt kentin iki yönden ümmeti yansıttığını ifade ediyor. Bir yanda İslamiyet'in insanlar arasında fark gözetmeyen dini ve toplumsal yasaya boyun eğişi vardır. Bu bakımdan da tek tek evlerin bütün yapılar kümesinde eriyişi gibi birey de kolektif olanın içinde erimekte ve kaybolmaktadır. Öte yandan İslamiyet'te her bir müminin özelliğini kabul edişi de söz konusudur. Her bir koca ailenin aynı zamanda imamıdır. Kur'an-ı Kerim'e göre bir Müslümanın ailesi, bir Müslümanın kendisi, ailesi, mülkü, harem diğer bir deyişle dokunulmaz ve kutsaldır. Bu çerçevede etrafı kapalı ancak göğe açık olan Arap Müslüman evi özellik, özelliğiyle kutsallığın boyutunu bir arada sunuyor.
Fez'in e, yapısı incelenirken sokak ağının özellikleri şöyle e, betimleniyor. Fez ticaret yollarının kavşağında yer almaktadır. Bu yollar kervanlar tarafından kullanılmaktadır ve giriş kapılarından merkezi pazara doğru bunların kentin içine giden uzantıları yayalar tarafından kullanılmaktadır. Araçlar tarafından geçilmezler çünkü kent merkezine doğru gittikçe daralmaktadırlar. Kentin duvarlar içindeki anıtsal mekanının yanında diğer kamusal karakteri şöyle betimlenebilir. Sıklıkla üzerinde e, ithaf mısralarıyla süslü çeşmeler, medresesinin e, medre bir medresenin karşısında on yedinci on dördüncü yüzyıldan kalma hidrolik bir saat, on üçüncü yüzyılda yapılan bir hastane, Sidi, Sidi Frej ve camiler. Bu noktada şehrin histografyasının Fez'in ayrılığın ve aynılığın ve ayrılığın, zıtlığın mekanı olduğunu doğruladığı betimleniyor, belirtiliyor. Haram yaklaşımı çerçevesinde dar veya duvarlı çevreleme kentin mimarisinin temel birimi olarak görülüyor. Duvarların veya sınırların olmadığı yerde içsel, ayrı ve dışarıdan dokunulmaz olandan söz edilemez. Yine Fez bir öğrenme ve ticaret merkezi olarak doruk noktasına on dördüncü yüzyılın ortasında Marinidler döneminde ulaşıyor. Ayrıca dini üstünlüğünü de yıllarca devam ettirmiştir. Ekonomik faaliyetler, ekonomik faaliyetlere baktığım, baktığımızda, bakıldığında geleneksel zanaatlar olarak deri işi ve çanak çömlek yapımı görülür ve bunlar da dar ve dolambaçlı sokaklarda yapılıyor. Tarım da bir diğer önemli ekonomik kaynaktır. Duvarların dini rolünün yanı sıra ekonomik rolünden de söz edilebilir. Duvarla çevrili kentin içine girmek için yapılan büyük kapılar gelen ürünlerden vergi alınması için bir ölçüde vergi alma noktası olmuşlardır. Bununla birlikte kapılardan biri olan Bab Mahruk kente giren herkese karşı bir uyarı işareti olarak devletin düşmanlarının kesilen başlarının asılıp gösterildiği mekan olarak da hizmet etmiştir.
Bunların yanında Fez kentinin İslam uygarlığındaki kentsel dokuyu yansıtan hali yüzyıllarca homojen ve dokunulmamış bir şekilde kalmıştır. UNESCO tarafından da Dünya Kültür Mirası ilan edilen bir kent olarak bu dokusunun korunmasını sağlanmaktadır. Fez ile ilgili, Fez kenti ile ilgili bunları da ifade ettikten sonra Bağdat, kısaca Bağdat kenti üzerine de bir İslam kenti olarak Bağdat üzerine de konuşacağız. Mansur tarafından, Mansur tarafından yüz bin işçi ve ustanın bir araya getirilmesi neticesinde miladi olarak yedi yüz altmış ikide inşasına başlanan Bağdat kenti diğer adıyla Medinetüsselam, yani Selam ve Esenlik şehri, yedi yüz altmış altıda Abbasi Devleti'nin hilafet merkezi olarak inşası tamamlanmıştır. Bağdat doğusunda Dicle, batısında ise Fırat Nehrini, Fırat Nehri bulunan kara ve nehir yoluyla her türlü ticari malın yüklenilip boşaltıldığı bir kenttir. İlk İslam kentlerinden olan Basra, Kufe ve Fustat kentlerinin kuruluşunda idari ve askeri menfaatlerin ön planda olduğu görülürken, Bağdat'ın kuruluşunda da aynı menfaatler söz konusu olmakla birlikte ticari konumu ciddi bir e, biçimde hesaba katılmıştır. Abbasi halifesi Ebu Cafer el-Mansur'un ciddi bir inceleme sonucunda ekonomik imkanlarını, e, iklimini ve askeri açıdan elverişli konumunu uygun bulduğu Bağdat mevkiini seçtiği belirtilmektedir. Örneğin Horasan yolunun bu bölgeden geçişi ve kervan yollarının kesişmesi sonucunda bu bölgede her ay panayırların kuruluşu söz konusudur. Ayrıca Mansur'un kentin kuruluşunda dikkat ettiği hususların başında fiyatların yüksek olmaması ve halkın rahatça geçimini sağlayabileceği imkana sahip olması düşüncesi de söz konusudur. Kent kurulduğu bölge ve etrafındaki ekonomik faaliyetler neticesinde de her açıdan önemli bir kentleşme hareketine sahne olmuştur. Çok sayıda kişi sunduğu imkanlardan yararlanmak adına Bağdat kentine göç etmiştir. Mimari olarak değerlendirildiğinde ise Bağdat'ın veya ilk adıyla Medinetüsselam'ın Müslümanların kurduğu kentlerin en güzel örneklerinden olduğu ifade ediliyor, savunuluyor. Dicle Nehri'nin kenarına yapılan e, Planları Mansur tarafından özenle çizilen kentin merkezinde cami ve yönetim birimi yer alıyor. Daha sonra ise komutanlara ait evler ve ardından mahalleler geliyor. Dört kapısı bulunan iç içe iki dairevi surun çevrelediği dairevi kentin tam ortasında cami ve hilafet sarayı yer alıyor. Kentin dördü dış sur, dördü iç surda olmak üzere sekiz kapısı vardır. Mansur'un temellerini attığı yuvarlak planlı kentte çarşıların da önemli bir yeri vardır. En dıştaki surdan içe doğru uzanan dört yol boyunca yüksek kemerli dükkanlardan oluşan dört pazar vardır. Bununla birlikte surların dışında da pazar yerleri mevcuttu. Ebu Zekeriya Yahya bin Abdullah da Halife Mansur tarafından bu çarşıların başına muhtesip olarak atanmıştır. yedi yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde e, merkezdeki çarşılar Kerh'e nakledilmiştir. Kentin e, büyümesiyle birlikte e, Semerkant, Buhara, Horasan, Merv, Belh ve Harezm gibi beldelerden gelen tüccarlar için ayrı mahalleler oluşturulmuştur. Ayrıca mahallelerin her birine reisler tayin edilmiştir. Bu üç İslam kentine ilişkin kısaca bunları söyleyebiliriz. Bu kentlerin benzerlik ve farklılıkları bağlamında ise kısaca şöyle diyebiliriz. İslam uygarlığında bakıldığında kente dair çok çeşitli çalışmaların olduğu görülüyor. Geçen on yıllarda konu edinen bu şehirlerden yola çıkarak İslam uygarlığında kentler organik, düzensiz ve anarşiktir. Labirent gibi sokaklar geometri kaygısından uzak ve batılı manada kentsel düzenin yadsınması temel karakteristik özellikler olarak belirtilmektedir. Çoğu zaman İslam kentinin plansız bir biçimde kendiliğinden meydana geldiği ve nüfusunun yalnızca şekilsiz bir yığın olduğu da ileri sürülüyor. Genel mimar, mimari olarak cami etrafında pazar, idari kurumlar ve mahalle şeklinde betimlenen İslam kent modelinin bir bütün olarak ele alındığında olumsuz ve eksik yönlerinin göz ardı edildiği söylenebilir. Diğer bir deyişle cami, pazar ve mahalle şeklinde bir dizilimin planlı bir yapılaşmanın varlığını tam olarak ifade etmediği söylenebilir. Örneğin bir kurum olarak mahalleden bahsedildiğinde İslam kenti olarak betimlenen tüm mahallelerdeki mahalleler bir örnek gibi değerlendirilmektedir. Ancak mahallelerdeki sosyoekonomik hayata genel olarak bakıldığında kaleye yakın olan mahallelerin kent duvarlarına yakın olan mahallelerden daha iyi olduğu söylenebilir. Bu mahallelerin sahip olduğu altyapı ve üst yapı özellikleri de farklılık arz ediyor. Kaleye yakın yerler daha fazla imkana ve altyapıya sahipken geri kalan diğer yerler ise önemli sorunlara sahiptir denilebilir. Bu noktada sadece kaleye ve camiye yakın yerlere bakılıp planlı ve imarlı bir kentsel hayatın olduğunu söylemek tam olarak doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Yine bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz yedi yılları arasında yapmış olduğu seyahatler sırasında Fes kentine de uğramış olan Ali Bey de kentsel sorunlara eserinde yer verdiği görülmektedir. Öncelikle Fes kentine ilk girişinde sokakların darlığına dikkat çekiyor. Ali Bey'e göre kent eğimli düzlemler üzerine kurulmuş ve zemin döşemesiz olduğu için sokaklar çok kirlidir. Özellikle yağmur yağdığında dizlere kadar gelen çamur kent hayatını olumsuz etkilemektedir. Bursa ve Bağdat özelinde de benzer özellikler mevcuttur. İslam kentlerinde ve bu üç kent özelinde altyapı noktasında en şanslı kısımların cami ve çevresi olduğu, buralardan uzaklaştıkça önemli altyapı ve üst yapı sorunlarının varlığı gözlemlenebilir. Bununla birlikte azınlıkların farklı mahallelerde, farklı mezarlıklarda bulunduğu da ifade edilmelidir. Bu üç kent özelinde de bu noktaları görmekteyiz. Örneğin Fez'deki Yahudilerin sıklıkla taciz hedefleri olduğu da belirtilmektedir.